Merhabalar özlerim. Ee, ilk öncelikle hayırlı bayramlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda tanıtım. <laughs> Evet, ikinci tanıtım videomuz geldi. Fakat e, on beş, on beş abone videomuz bizim on beş like olmadı. E, ben normalde bugün bu videoyu çekmeyecektim ama başka video fikri aklıma gelmedi. O yüzden bunu çekmek zorunda kaldım. E, ama bence bu videoya on like olsun geldi, gelsin. Yani çünkü hedefimizi başarmadan video çektik. Bence o videoya da on beş like gelmeli. Yani gelsin. Gelecek. Um, e, sizden ümidim var. Size güveniyorum. Neyse, tanıtımımıza başlayalım. Benim adım Rose. yirmi üç yaşındayım. Boyum bir altmış, iki buçuk, buçuk. Ee, bir tane kardeşim var. Ee, köpeğim var. İki tane yeğenim var. Böyle yani. Bu arada köpeğim Daisy. Ay canım kızım. Yeni aldım onu da. Geçen videoda. Ee, linkini belki açıklamaya koyabilirim. Neyse şimdi bence kardeşim kardeşim sen anlat kendini. Merhaba, benim adım Jimin. Yaşım yirmi bir. Evliyim. İki tane çocuğum var. Ee, öyle yani. Tamam, yerine geçebilirsin. Ee, sırada benim canım görümcem. Merhaba, ben e, Toca Life Rose'un görümcesiyim. Adım Jasmine. Yaşım yirmi. Ee, iki tane çocuğum var yani. Böyle. <laughs> Tamam. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Sırada benim canım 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 mı canım canım mı canım gülüm mü gülüm yeğenlerim var. Ya, e, hayır abartmadım mı ya? Abartmadım abartmadım. E, merhaba. Ben e, benim adım Lucas. Yaşım dört. E, bir tane kardeşim var. İkiz kardeşim. Böyle. Merhaba, benim adım Linda. Yaşım benim de dört. Dediği gibi kardeşimin ikiziz. Ee, çok yaramazızdır. Böyle yani ana sınıfına gidiyoruz bir de. Tamam. Ee, gelin oturun bakalım çocuklar. Eh, oturduk. Ee, şimdi ee, siz anlatınız. Ee, annem anlasın kendine. Gel anne. Merhaba, benim adım Zizi. Yaşım otuz dokuz. Ee, iki tane çocuğum var.
Ee, sonra bir tane de kardeşim var, öyle yani. Ee, bu arada benim teyzem yurt dışında, bu yüzden burada değil. Ee, anneciğim yerine geçebilirsin. Geçiyorum zaten. Sıra benim canım mı canım anneannem. Annem gülüm gülüm. <laughs> Ee, benim adım Cemile, ay Emily işte. <sighs> Benim adım Emily, yaşım kırk dokuz. Ee, böyle. <laughs> Ee, sonra iki tane çocuğum var. Erkek kız. Ee, iki tane şeyim var. Torunum var. Canım bir tanesi de böyle canım. E, Rose özellikle canım. Ya anneanne. Ay merak etme kız, seni de seviyorum ama onun yeri bir ayrı. Neyse. Ee, böyle yani, görüşürüz. Çatladı patla. Ya. Ee, neyse biz şimdi benim arkadaşlarım gelsin. Gelin bakalım. Bence tek tek gelin. Tamam ben. Benim adım Sofia. Ee, aynı yaştayım Rose'da. yirmi üç yaşındayım. Böyle e, bir tane kardeşim var. O da burada değil şu an. E, abone olup like atmayı unutmayın. Tamam, yerine geçebilirsin. Merhaba, benim adım Nancy. Ee, yaşım yirmi iki benim. Biraz küçüğüm, bir yaş küçüğüm. Zaten beni sahur videosundan biliyorsunuz. Ee, böyle yani. Ee, ve ben tek kardeşim bu arada. Tamam, yine geç. Merhaba, benim adım J, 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 Jenny. <laughs> Yaşım yirmi üç. Ee, iki, üç kardeşiz biz. Böyle. Tamam. İşte bunu, bu benim ailem. Neyse. Ee, bir dakika, hepsi, evet hepsi tanıttı. Aa, dur, benim tatlı köpeğim kendini tanıtmadı. Vaf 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 vaf. Vaf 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 vaf. He? Vaf vaf vaf. Ee, daha alışamadı. Ee, neyse. Ee, adı Daisy. Yaşı daha dokuz aylık. Raf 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 raf. Raf raf raf. Tamam. <laughs> Ee, çok tatlı bir köpek. Kendisi o kadar şanslı ki benim köpeğim çünkü. <laughs> Neyse böyle yani. <laughs> O benim canım köpeğim. Raf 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 raf. Kaçmasaydı iyiydi. Neyse. Raf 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 raf.
Raf! Raf! E yok artık. Alınır mı? <laughs> Ee, evet. Bu arada şimdi siz diyebilirsiniz. Ee, yani yeni başlayanlar, beni yeni tanıyanlar diyebilir. Toca Life Queen'den çalmışsın diyebilir. Fakat benim iznin bir iznim var. Yani ben ondan izin aldım. Aslında daha cevap yazmadı ama ben dedim ki abla böyle böyle dedim. Ben seni içeriğini çok az alabilir miyim dedim. Yani zaten kardeşim ve yeğenlerimin olması sadece bir içerik alma durumu. Sonrası hep benim uydurduğum şeyler. Kendisi daha cevap vermedi fakat e, bence verir diye düşünüyorum. Belki bu videoya e, görürse verebilir. Bayağı mutlu olurum verirse. E, ya kendi videosunda ya da burada bence cevap versin. Yani inşallah verir. E, böyle yani çalma durumu yok kesinlikle. İçiniz rahat olabilir. E, böyle yani görüşürüz. Sizleri seviyorum. <coughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz. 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 Görüşürüz.